E, karşılaşma e, yani şu şekilde değerlendirmek lazım. E, <clears throat> rakibi analiz yapıyorsunuz ama karşılığında sizin ne yapabileceğiniz de çok önemli. E, karşılaşmanın ilk on dördüncü dakikası yemiş olduğumuz ilk gol vardı. E, o sürece kadar da e, gayet organize bir şekilde oynuyorduk. E, rakibin yapmış olduğu bir orta. E, on sekiz içerisinde yani Pelkas'a o topu kafayla vurdurmamız bizim bir zaafımız yani açıkçası. Çünkü fiziksel olarak çok üst düzey bir fizik, fiziğe sahip bir arkadaşımız değil. Ondan sonraki süreçte Thiam'ın gol atması. Bu şunu gösterdi bize, yani mevkisinde oynamayan oyuncuları belirli mevkide oynattığın zaman bugün karşılaşmada bunun şeyin sıkıntısını ve yokluğunu çektik. Karşılaşmadaki oyuncu eksik, yani aynı anda beş altı tane oyuncunuz eksik olduğu zaman bizim gibi takımlar çok büyük sıkıntı yaşayabiliyor. Bugün karşılaşmada da bu çok net bir şekilde gözüktü ama buna rağmen ilk devre için özellikle söylüyorum. Rakip gol attıktan sonra bir şeyler yapmaya çalıştık ama belirli bir bölgeye kadar, yani üçüncü bölgeye kadar bir şeyler yaptık. Orada son paslarımızı tam olarak De, e, iyi değerlendiremedik. E, rakibin işini çok e, kolaylaştırdık. İki mücadelelerde çok yumuşak kaldık. E, bu da e, yani bu da maçın en büyük etkenlerinden bir tanesiydi ve devreye girerken ikinci golü yedik. E, ikinci golden sonra da e, takımın e, moralsiz bir şekilde içeri girme, girmesini sağladı ama devre arasında iki biri yakaladığımızda e, rakibin tekrar e, panik yapabileceğini e, biliyorduk e, ve bu doğrultuda da değişiklikler yaptık, bir şeyler yapmaya çalıştık ama maalesef yine aynı şekilde bir iki tane son pasları doğru atabilmiş olsaydık iki biri yakalayacak pozisyonlarımız çok net bir şekilde ortaya çıkabilirdi. Alt liglerden sezon başında gelen arkadaşlarımızı oynatmak zorunda kaldık bu eksiklerimizden dolayı. Bu da şunu gösterdi. Yani bir iki tanesini oynatabilirsiniz ama beş altı tanesini aynı anda oynattığınız zaman her anlamda eksik kalıyorsunuz. Hem fiziksel olaraktan hem oyun olaraktan. Bu net bir şekilde gözüktü. Sıkıntı yani özellikle Kasımpaşa'nın bu sezon içerisinde Julian'ın sakatlığından sonra daha çok ön plana çıktı. Yani hem takım yani savunma hattındaki organizasyonumuz hem de takım savunması açıkçası geçtiğimiz sezondan çok uzaktayız. Çünkü biz geçtiğimiz sezon yedi karşılaşma gol yemeden bitirmiştik. Sizlerin de bildiği gibi bu oyunculardan çok fazla fiziksel olarak özveri istiyor. Bu E, takım birlikteliğini veya takım savunmasını yapabilmeniz için e, üst üste oynamamız gereken e, oyun sayısı, yani oyuncu karşılaşma sayısı fazla olması gerekiyor. Maalesef biz buraya geldikten sonra bu, e, bu oyun sayısını yakalayamadık. Oyuncu sayısını yakalayamadık. E, geçtiğimiz sezon kadroyu sorduğumuzda e, veya saydığımızda çok rahatlıkla ilk on birimizi veya ilk on üç oyuncumuzu sayabiliyorduk ama bu süreçte biraz zor oldu. İşte sakatlıklardan dolayı, Covid'den dolayı, e, e, cezalı olan oyuncularımızdan dolayı biraz e, üst üste geldi açıkçası. E, bundan sonraki süreçte bu görüntümüz olmaması gerekiyor her anlamda. Yani özellikle mağlup olabilirsiniz ama bugünkü görüntümüz çok e, bizi mutlu etmedi. E, ama e, yani genel olarak e, bazı oyuncularımız e, beklentimizin altında. Çünkü genç olan arkadaşlarımıza veyahut da e, altyapıdan gelen arkadaşlarımıza çok fazla e, söyleyecek bir şey e, bulamıyorum bugün. Çünkü onlar elinden geldiği kadar mücadele etmeye çalıştı ama diğer arkadaşlarımızdan biraz daha fazla özveri, e, biraz daha fazla sorumluluk almasını bekliyordum açıkçası. O biraz e, bugün sahada e, ondan uzak kaldık. E, bizim takım halinde bugün kötü günümüzdü. İşin özeti. E, Fenerbahçe'nin işini de çok kolaylaştırdık ama tam takım olmuş olsaydık tamamen değişik bir görüntü olacağından e, en, en ufak bir şüphem yok. Evet, şimdi şöyle tabii bu yaşamış olduğumuz süreçten dolayı sizlerle olan yani iletişimimiz de çok sağlıklı geçmiyor. Yani basın özellikle sizler de sadece duyduklarınızla veyahut da e, tahminlerinizle veyahut da yorumlarla e, bir şeyler e, yazıyorsunuz e, şey olaraktan. E, bazen e, gerçek olan ama çoğu zaman da gerçek olmayan e, olayları yazıyorsunuz. Yani e, Foden'in e, kadro dışı gibi bir şey yok. Çünkü geçtiğimiz hafta kadrodaydı ve son oyuna da aldık. Ama sakatlığı tam olarak düzelmediği için ve kendisiyle de konuştuğumuzda artık bundan sonraki süreçte kendisini on beş yirmi dakika oynaması için değil, doksan dakika oynaması için hazırlamamız gerektiğini, tamamen iyileştiği zaman geri dönmesi gerektiğini e, görüştük ve o doğrultuda da planımızı, programımızı yaptık. Yani bizim e, öyle bir düşüncemiz yok. Öyle bir bizi e, öyle bir karar almaya itecek bir olay da olmadı yani, öyle söyleyeyim. Ya şimdi hakemle ilgili artık bir şey söylemeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Yani ben bir şey söylemem. Çünkü herkes bir şey söylüyor ama çok fazla bir şey söylendiği zaman da bir değer olmuyor. Yani VAR'ın bize ne kadar VAR'a faydası oldu ben açıkçası anlamıyorum. Yani hiç, yani genel anlamda söylüyorum. Oyun çok fazla duruyor. Gereksiz duruyor. Ondan sonra offside çizgisi çiziliyor. Ee, yani bundan dolayı sakatlanan oyuncular oluyor. Oyun devam ediyor. Mesela offside'ı hakem kaldırmıyor. Devam etmesi gerekiyor. Bundan dolayı oyuncu sakatlanıyor. Geçtiğimiz sezon Galatasaray'ın başına geldiği gibi. E, Bugün mesela biraz önce özetleri tekrar izliyorum. Yani e, yapılan e, Breçka'ya var ya on sekiz içerisinde atmış olduğumuz duran topta yapılan var ya e, faul. Yani Söylesek ne değişecek ki? Yani ne değişecek? Hiç değişen bir şey yok. Yani değişecek bir şey yok ki. Ne değişecek? Yani ancak bir şeyler söylediğiniz zaman işte belirli e, sıkıntılara girebiliyorsunuz. Bu sefer kendi duruşunuzdan ödün vermek zorunda kalıyorsunuz. Yani bence çok fazla e, bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü söyleyeceğimiz bir şeyin bir emniyeti yok, bir değeri yok, e, bir karşılığı yok. O açıdan e, bir şey söylemenin de çok mantıklı olmadığını düşünüyorum. E, yapılan e, yorumlar, yani her kanalda izliyoruz işte her hafta e, oynanan oyundan daha fazla e, işte pozisyonlarla e, konuşuluyor. Üzücü. Açıkçası genel anlamda üzücü. Ben geçtiğimiz hafta Başakşehir karşılaşmasından sonra da söylemiştim basın toplantısına. Bence VAR'ı biz çok daha etkin bir şekilde değerlendirebiliriz. E, oyunun daha çabuk gelişebilmesi için işte e, oyuncu e, örneğin e, <laughs> golüne var ya darbe alıyor, yüzünü tutup yatıyor. O, o, yani buna benzer şeyler. Yani bunları eğer engelleyebilirsek bir iki tane oyuncu VAR'dan görüp görüntüyü ona göre e, sarı kartlar verilirse e, olmaz yani. Bugün örneğin e, rakip on defa aynı pozisyonu yaptı kaleci Altay. Hakem bir defa daha itiraz etmedi. Ben yapmış olsaydım aynı skor benim lehime olurken çoktan var ya benim oyuncum sarı kart görecekti. Yani neyi konuşacağız? Yani bu anlamda bir şey konuşmamızın bir anlamı yok ki. Yani çünkü bir standartı yok. Yani yapılan faullerde biz faulü çabuk kullanmak istiyoruz. Rakip var organize olmadığı için faulü var ya aman iki metre geri alacaksın veya bir metre geri alacaksın. Bu sefer ne oluyor? Rakip var ya tekrar organize, organize oluyor. Bu sefer o e, alanı bulamıyorsunuz. Yani e, çok fazla e, konuşmamızın bir e, değerinin olmadığını düşünüyorum. Yani hep, hep konuşuyoruz, yani Türkiye olarak hep konuşuyoruz ama e, karşılığını maalesef alamıyoruz. Her anlamda alamıyoruz. Ben, ben teşekkür ederim.